Bugün AK Parti İl Başkanlığı'na resmi olarak müracaatımızı yaptık. Öncelikle ülkeme, şehrime, özelde Haliliye'mize ve aileme hayırlar getirmesini diliyorum. Rabbim hayırlıysa nasip etsin, değilse nasip etmesin. Bu şehir bizim, ben memleketin topraklarında yetiştim, ekmeğiyle büyüdüm. Bu şehrin, bu bölgenin sıkıntılarını çok iyi bilen birisiyim. Doğrusu söylemek gerekirse Şanlıurfa'nın sosyal, ekonomik ve kültürel anlamda geliştirdikleri gelişimi gerçekleştirecek A takım içerisinde olmayı çok arzu ediyorum. İnşallah Allah bizlerden nasip eder. Adaylığı aldığımız zaman belediyecilik anlayışını değiştirebiliriz, yeni bir vizyon getirebiliriz, ezberleri bozabiliriz. Bunun için müracaat ettik. Takımımız hazır, biz hazırız. Allah nasip ederse inşallah olur.
Evet, Sayın Başkanım, siz neler söylemek istersiniz?
Evet, sizin de başta belirtmiş olduğunuz gibi eğitimci, yazar hocamız, televizyoncu Niyazi hocamız partimize müracaatta bulundu Haliliye Belediyesi'nin aday adayı olarak. Ben öncelikle Niyazi hocama, ailesine, Haliliye'mize bu başvurunun hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hocamıza bundan sonraki süreçte, aday adaylığı sürecinde başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.